Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bu videoda size ortodontik tedavilerin ücretleriyle ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Çünkü bu konuda hem YouTube videoları altında hem de Instagram üzerinden sürekli yorum geliyor. Yalnız yorumlar şöyle, hani mesaj şu: fiyat nedir? Tek çene fiyat nedir? Tel takacağım fiyat bilgisi, soru işareti. Genelde böyle yorumlar oluyor. Ama inanın böyle yorumlara hani 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira gibi tedavi ücretleri söylemek imkansız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü ortodontik tedavide tedavi ücretini belirleyen pek çok faktör var. Ben bu videoda bunları anlatmak istiyorum. Kısaca da hani ortalama bazı rakamlardan bahsedeceğim. Şimdi ortodontik tedavide öncelikle şu önemli. Siz tek çene tedavi mi göreceksiniz yoksa çift çene tedavi mi göreceksiniz? Yani tedavi ücreti öğrenmeye çalışırken en azından bunu hekime bildirmelisiniz. Çünkü tek çene tedavinin fiyatıyla çift çene farklı. Kaldı ki tek çene ya da çift çene olduğunda şu da çok önemli. Bir çene bozukluğu olup olmadığı. Örneğin sizin çeneniz darsa, uzunsa ya da kısaysa bu durum tedavileri karmaşıklaştıracağı için, daha uzun süre bir tedavi gerekeceği için, daha çok el emeği, daha çok malzeme kullanılması gerekeceği için tedavi ücreti doğal olarak artacaktır. Ya da diyelim ki çapraşıklık, yani eğrilik çok fazla ve bu eğriliği düzeltmek için bazı sağlam dişlerinizin çekilmesi gerekiyor. Bu durum da tedavileri 8-10 ay hatta 1 yıl uzatacağı için yine daha çok malzeme kullanılacak, daha fazla emek harcanacak. Bu da tedavi ücretlerini artıran bir unsur. Kaldı ki bir başka videoda da değinmiştim. Tedaviyi yaptırdığınız kurum, örneğin devlet hastanesi ya da özel bir muayenehane ya da tedaviyi yaptırdığınız hekimin, uzman hekimin ünvanı da tedavi ücretlerini oldukça belirliyor. Bir profesörün tedavi ücretiyle bir doçentin ya da bir uzman hekimin, yani akademik ünvanı olmayan bir hekimin de tedavi ücretleri arasında farklar olduğunu bilmeniz lazım. Yani bana ya da bir başka uzman arkadaşa direkt Instagram ya da YouTube yoluyla tel takacağım ücret ne kadar diye sorduğunuzda inanın ki bunu söylemek mümkün değil. Çünkü ekmek fiyatı gibi işte ekmek 5 liradır, ekmek 7 liradır. Kaldı ki bir ekmeğin fiyatı bile Türkiye'de çeşitli iller arasında değişebiliyor. Takdir edersiniz ki hani tel ücretleri söz konusu olduğunda bir standartizasyon yoktur. Çünkü sizin probleminizin şiddetine, bulunduğunuz şehre, yapacak hekimin uzmanlık becerisine, Ya da kullanılacak malzemenin tipine göre bile tedavi değişebilir. Metal tedavi görecekseniz ücret başkadır. Estetik braket takacaksanız, yani şeffaf porselen başkadır. Plak takacaksanız bunun ücreti bambaşkadır. Ya da saklı ortodonti, gizli ortodonti denilen dişlerin arka kısımlarına takılan braket tekniklerinin ücretleri bambaşkadır. Bu nedenle net bir ücret söylemek ortodontik tedavide sizi görmeden, muayene etmeden, röntgen filmlerinizi incelemeden sadece mesaj yoluyla sabit bir rakam vermek imkansızdır. Lütfen bu konuda sizlerin de bilgisi olsun. Hekim arkadaşlara danışırken buna lütfen dikkat etmeye çalışın. Genel olarak ortodontik tedavi ücretleri Türkiye'nin çeşitli illerinde farklı tekniklere göre farklılık gösterse de tabii ki dövizle belirlenmektedir çoğu zaman. Hani TL fiyatlarını çok fazla bulamayabilirsiniz internette ama yabancı dili olanlar Google'a yazabilir. Yani ortodontik tedavi ücretleri Amerika, ortodontik tedavi ücretleri Avrupa gibi aramalar yaptığınızda Google'da ortalama rakamlara ulaşacaksınızdır. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı Türkiye fiyatları da aynıdır. Teknoloji ürünleri gibi düşünün. Yani Almanya'da bir teknoloji ürününü, diyelim ki bir bilgisayarı 1000 euroya alıyorsanız Türkiye'de de hemen hemen onun karşılığı olan TL bazında bu teknolojik ürünü bulacaksınız. Ortodontik tedavide de bunu söyleyebilirim. Tedavi ücretleri genellikle 1000 Euro'dan, 1000 dolardan aşağıya çok fazla yapılamaz. Çift çene tedavileri için söylüyorum. Tedavi ücretleri az önce bahsettiğim konulara göre de 1500-2000 dolarlara, eurolara kadar çıkabilmektedir. Lütfen bunları göz önünde bulundurun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım kafanızdaki bazı sorulara cevaplar bulmuşsunuzdur bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.